Herkese merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizler için yepyeni bir video hazırladım. Umarım beğenip izlersiniz. Şimdi geçelim videomuza. Hande Erçel ile Kerem Bürsin ayrıldılar mı arkadaşlar? Dizi aşkları gerçeğe dönüşen Hande Erçel, Kerem Bürsin çifti ilişkilerinin ilk başta saklasalar da ilerleyen zamanlarda itiraf etmek zorunda kalmışlardı. Tatil dönüşü havalanında el ele görüntülenen ikili sosyal medya hesaplarında romantik paylaşımlarda bulunarak aşklarını dosta düşmana duyurmuştu. Kameralara da sık sık mutluluk pozları vermeyi ihmal etmeyen çift hakkında ortaya atılan bir iddia ise hayranların hüsrana uğratmıştı arkadaşlar. Bürsin ile Erçel'in ayrıldıkları öne sürülmüştü. Söz konusu iddialara Hande Erçel cephesinde yanıt geldi. Bakın Hande Erçel neler söyledi arkadaşlar. Hepsinden haberdar olmak istiyorsanız o zaman gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.